Evet, bugün bir arkadaşımızın arılığındayız. Şu en baştaki arıyı kara kovana aktaracağız arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşımın arılığı. Kara kovan şöyle. Şöyle çok büyük değil kara kovanımız. Buna dört tane kılavuz petek taktık. Şu şekilde. Kılıç gelsin istiyoruz. Şey, kalkan gelsin istiyoruz. O yüzden kalkan böyle petek taktık. Ufak bir kara kovan. Yaklaşık beş çerçeve bir arı sileceğiz. Zaten o arı da yeterli gelecektir bu kovan için. Evet, başlıyoruz. Yani soran arkadaşlar oldu. Geçen kara kovan videosunu detaylı çekmedik. Silkeleme. Böyle petekleri e, taktık ön tarafına. Yani bu ham petekleri kılavuz olarak, yani bu şekilde örmesini istediğimiz için kılavuz olarak bu şekilde taktık arkadaşlar. Arkadaşlar ana arıyı buldum. Ana arı elimde. Şimdi buraya bezi koyduk. Şimdi kovanı dikle Şükrü. Dikle kovanı bir. Dikle. Bir çerçeve arıyı sil içine şimdi bak. Çevir onu şey yan. Heh. Aynen. Sok içine. Bum diye bir tane vur. Hızlı bir şekilde. Vur. Vur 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 dökülsün. Tamam. Tamam. Koy çerçeveyi yerine. İşte arkadaşlar ana arıyı da buraya atıyorum içine. Ana arı orada. Şu anda görüyorum. Kapat kapağını Şükrü. Tamam. Şimdi al oradan bir diğer sıradaki çerçeveyi. Al sıradaki çerçeveyi. Hı. Sil, tam önüne sil. Tam bezin üzerine güzel sil. Tamam. Tamam. Sakin ol. Bir şey olmaz. Olmazsın.
Getir, getir öbür sıradaki çerçeveyi. Şimdi arkadaşlar ana arıyı içeriye koyduğumuz için yavaş yavaş bakın arılar içeriye doğru, yavru arılar karanlığa doğru yürümeye başlıyor. Bakıcı arılar. Sil abi. Yakın sil. Tamam. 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 Ne sildik? Ne yaptı? üç yaptı. Bak telefonuna.
Kapattım yemiştim.
Tamam.
Sileyim mi daha?
Getir bir daha. Ama çerçeveyi dikine tut, tamam mı?
Tamam.
Dikine tut çerçeveyi. Ha böyle tam buraya getir. Şöyle bum diye çerçevenin üzerine.
Şöyle. Yan yana.
Aynen. Hadi tut. Yan kulağından tutup. Yani toplu bir yere tam önüne düşsün toplu bir şekilde. Anlatabildim mi? Heh. Sakin tut. Bir, bir hamlede. Tamam. Tamam, sakin ol. Sen şey yapma. Sakin ol. Tamam. Dört mü yaptı bu şimdi?
Dört yaptım.
Tamam. Bir tane daha silelim. Beş tane. Beş tane silelim. Tamam. Sakin bir şekilde. Çok yaklaştı. Ver bana bir çerçeve. Çerçeveyi bana ver. Alın tutsun. Tamam. Tamam. Onu koy şimdi şeye. Koy çerçeveleri şimdi yan yana. Onu. Çok yanaştırmana gerek yok.
Kapatıyorum üstünü.
Kapat üstünü. Şimdi tarlacılar ona gitsin. Mühim değil. Şimdi onu alacağız, başka tarafa koyacağımız için tekrar çıkan tarlacı buraya gelecek. Anladın mı? Onun içinden sonunda bakıcı arılar kalmış olacak.
Kapağını kapatayım mı?
Heh?
Kapağını.
Tamam, dursun öyle ya. Şimdi bekleyelim, bu çekilsin içeriye bir.
Hı.
Arkadaşlar sistem bu şekilde. Bakın arılar şu anda oradan bakıcı arılar, yani yavru arılar, kovan içi hizmette çalışan arılar karanlığa doğru, dışarıda kaldıkları için karanlığa doğru yürüyorlar, kovanın içine doğru. Birkaç böyle birkaç diyorum yani yaklaşık bir on on beş dakika yirmi dakikaya buradaki arı kovanın içine çekilecektir. Çünkü şimdi ana arı içeride olduğu için ana arının kokusunu takip edecekler. Kovanın içine toplanacaklar. Manzara bu şekilde. Şöyle yakından da çekelim. Bakın şuradan içeriye giriyorlar.
Arılar çekelim mi yakında?
Yok. Daha kapağını açmayalım. Şimdi arı, arkasına arkasına her tarafa şimdi arı yürüdü biliyor musun? Sakin bir arı arkadaşlar. Arımızın cinsi Belfax melezi gibi duruyor. Yani daha çok Belfax'a benziyor. Güzel, sevdiğimiz bir arı. Bizim yöremizde de güzel iş yapıyor. Hem de sakin, sokmayan bir arı. Bakın ellerimiz falan burada çıplak bir şekilde arıyı sildik. Herhangi bir sokma falan yok yani. Yüzümüze gözümüze gelen yok. Arkadaş şurada hiç saldırma ibaresi yok yani bizde. Bu şekilde içeriye çekildiğinde de diğer işlemleri sizinle paylaşırız. Aradan, aradan beş dakika geçti geçmedi. Arı toparlandı arkadaşlar. Bakın kılavuz yapıyor. Buradayız diye yönlendiriyor diğer arıları, çağırıyorlar. Bu şekilde arı yerleşti sayılır. Birazdan yerine koyacağız. Şimdi buradaki işlem, kara kovan küçük olduğu için bütün arıyı silmedik arkadaşlar. beş çerçeve arı sildik. Kovanın kendi yeri şurada en başta. Şimdi tarlacıların çıkıp oraya gitmesi için tabii kovanın kendi yerine koyacağız. O kovanı da ayırıp başka bir yere koyacağız. O kovanın içinde kalacak bir iki çerçeve yaklaşık bir bakıcı arı kalacak. Onlara da bunun kendi yumurtasından yumurtalı bir çerçeve bırakacağız. O da kendi ana arısını yapıp gelecek seneye inşallah o da güzel bir arı yetiştireceğiz yani.
Arkadaşlar arı yerleşti. Bu şekilde salkım oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi akşam zaten akşam oluyor. Buna şurup vereceğiz. Bu şekilde diğer kovanın yerini aldık onu. Durum böyle arkadaşlar. Kara kovan işi tamam. Bu kadar. Toplamda yarım saat sürmedi yani.